AK Parti İstiklal Harbimizdir. Cumhuriyetimizdir. Artık yıkıldı, yok oldu denilen bir milleti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde küllerinden yeniden doğarcasına ayağa kaldıran milli mücadele ruhunun temsilcisidir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Kayıtsız şartsız egemenlik milletindir. Bunun tartışması olur mu?
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor? Gazi Mustafa Kemal 21 Nisan 1920 tarihli telgrafında özetle şunları söylüyor. Namazdan sonra Peygamberimizin mübarek sakalı şerifi ve mübarek sancak alınarak meclisin toplanacağı yere gidilecektir.
Gazi Mustafa Kemal demir ağlara çok düşkündü. Bunlar da 10. yıl marşı yazmışlar. Orada ne diyor? Demir ağlarla ördük dört bir yanını diyorlar. Nereye ördün ya? Ördüğün bir şey yok. Biz ördük biz.
Milletimizin Mustafa'ya saygısında en küçük bir tereddüt yoktur. Milletimizin Kemal'le de en küçük bir sorunu bulunmuyor.
Şimdi gelirken bana birileri Atatürk'ün posterini sallıyor. Ya bana niye sen Atatürk'ün posterini sallıyorsun?
Onu milletimizin Mustafa Kemal'i ve Cumhuriyetimizin Atatürk'ü olarak tüm yönleriyle anlayacak ve anlatacak.